Merhabalar arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Arzu Susanber Kuzey. yirmi altı Ekim haftasından itibaren haftalık burç yorumlarımızı tarot kartlarımızla da yapıyoruz. Ve yirmi altı Ekim haftası balık burcu arkadaşlarım için haftanın enerjisi potansiyeli nedir diyorum. Ve tüm balık burcu arkadaşlarıma ışık, şifa, farkındalık ve rehber olması niyetimle kartlarımı karmaya başladım. Bakalım haftanın enerjisi ve potansiyeli nedir? Sevgili balık burcu arkadaşlarım, sizler için kartlarımız ne diyecekler? Farklı destelerimden kartlar çekmek istiyorum. Sonra topluca hepsini yorumlayacağım. Evet, klasik destemizden de kartlarımızı çekelim. Evet sevgili balık burcu arkadaşlarım, bu haftaya gelene kadar büyük bir sabır göstermiş olabilirsiniz. Gerçekten her şey için sabır, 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 sürekli erteleyeyim, biraz daha bekleyeyim, biraz daha bekleyeyim enerjisiyle bu haftaya gelmiş olabilirsiniz ki bu sabır gösterdiğiniz konuyla ilgili de karşınızdaki insanların davranışları sanki bana düşman, bana düşmanlık ediyorlar gibi bir düşünce ve hissiyatta olabilirsiniz. Konuşmuyorsunuz, her şeyi çok içinize atmış durumdasınız. Konuşmayı için de biraz daha bekleyeyim, biraz daha erteleyeyim enerjisi içerisindesiniz. Ama artık bu haftayla itibaren yeter, bir şeyler değişmeli. Artık biraz daha her şey adil olmalı. Benim sustuğum ve sabrettiğim yeter dediğiniz noktaya geldiğinizi görüyorum ben. Artık bu karşılıklı olmalı, bir paylaşım olmalı. Ben de içimdekileri aktarabilmeye başlamalıyım. Bir şey değişmeli noktasındasınız ki evet hafta size bu değişimi getiriyor ve bu haftadan itibaren artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak gibi arkadaşlar. Ve siz bu sabrettiğiniz konuyla ilgili artık o kadar ustalaşmışsınız ve içinizde öyle bir enerjiyi biriktirmişsiniz ki boğazınız çözüldüğü andan itibaren, konuşmaya başladığınız andan itibaren o değişimle beraber bütün hayatınız böyle değişiyor, hortumlanıyor ve yepyeni harika bir hal almaya başlayabilir. Evet arkadaşlar, ilişkiler diyorum ve ilişkilerle ilgili kart, konuşturma kartlarımdan, eril dişil kartlarımdan haftanıza rehberlik etmesi niyetimle birer kart çekmek istiyorum. Bakalım konuşturma kartlarımız, eril dişil kartlarımız sizler için haftaya nasıl rehberlik edecekler? Dişil kartım Sufi dedi. Ben ilahi plana aitim ve ilahi aşkla birlikte hareket ediyorum dedi. Ve eril kartım seni seviyorum diyorsam seviyorumdur. Beni sessizce beklemeni istiyorum. Bizim için bir yaşam planı hazırlarken beni fazladan yorma. Eleştirilerin beni zedeler ama bana güvenmen beni motive eder dedi. Bakın belki de bu sabır enerjisi bazılarınız için bu ilişkilerde sabretmeniz anlamına geliyor olabilir. Ama bir şeylerin de artık hareketlenmeye başladığı, değişmeye başladığı bir enerji söz konusu bu anlamda. Melek kartlarımdan haftanıza nasıl rehberlik ederler? Bununla ilgili bir kart çekmek istiyorum. Bakalım meleklerimiz haftanıza nasıl rehberlik edecekler? Medyumluk kartı çıktı. Vefat etmiş sevdikler, sevilenlerle bağ kurma konusunda doğal bir yeteneğin var dediği. Demek ki bunu şöyle yorumlayabiliriz. Birazcık içinize, hissiyatınıza güvenin. Meleklerden her konuda destek alın. Evet sevgili arkadaşlar, hepinize harika, mutlu bir hafta geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.